Küsmük lakabını <chuckles> çok sevdim. O küsmük lakabından da bahseder misin?
Ya böyle şey gibi görünüyor aslında kelime küsmük, böyle çirkin bir kelime gibi görünüyor.
<chuckles> <chuckles> Çok tatlı aslında.
Çünkü içinde küsmek ve sümük kelimesi var.
Hı hı. <chuckles>
<chuckles> Ama çünkü şey oluyor yani böyle üzüldüğü zaman böyle ağlıyor falan bir şey, hani ağlayınca veya şey olunca böyle bir şey çıkardım ben.
Hı hı, hı hı.
<chuckles> O yüzden de ona çok gülüyoruz ikimiz de.
<chuckles>
Bunu böyle eğlencesi olsun diye söylemiştim. O da böyle baktı bana <chuckles> bir röportajda.
<chuckles>
Yani bizim aramızda böyle çok gülüyor, hani gülüyoruz buna yani şey yapma, hani ciddiye almıyor. Ben Tuğçe'de en çok sevdiğim yanı espri anlayışı çok yüksek.
Hı hı.
Benim hani haklı olarak her söylediğim şeyi ciddiye almıyor. Yani veya ciddiye almamayı anladı artık, anladı.
<chuckles>
Çünkü çok severim böyle sevdiğim insanlarla takılmayı.
Hı hı.